İzmit Yenişehir Mahallesi Araç Sokak Kaymakamlık Sapağı adresinde Kocaeli'de ilk ve tek kurulan garantili araç yazılım ve arıza çözümleri hizmetleri verecek olan işletmenin açılışı dualarla yapıldı. İşletmenin açılışına Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Spor Kurulu üyesi Mahmut Ayverdi, Kocaeli Otomobil Sporları Kulübü Başkanı Ceyhun Yalçın ve çok sayıda davetli katılım sağladı. Hoca Yaşar Epil'in dualarının ardından kısa bir konuşma yapan Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Spor Kurulu üyesi Mahmut Ayverdi, hayırlı olmasını dileyerek her türlü desteği vereceklerini belirtti.
Arkadaşlar öncelikle ben Otomobil Sporları Federasyonu Spor Kurulu üyesi olarak burada bulunuyorum. E, yaptığınız işleri yakinen biliyorum. E, ama tek tavsiyem var, caddede değil piste buyurun, sportif yapın. Her konuda sizi desteklemeye hazırız.
Ardından konuşan Kocaeli Otomobil Sporları Kulüp Başkanı Ceyhun Yalçın hayırlı olmasını diledi.
Rabbim hayırlı bereketli işler nasip etsin. Bismillah diyerekten kesmiş olalım.
Konuşmaların ardından katılımcılar hep birlikte açılış kurdelesini kesti.
Gel.
Gel al abi. Sana kısmet oldu. Hadi bismillah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
İşletme sahibi Batu Erel açılışın ardından kameralarımıza yaptığı konuşmada destek veren herkese teşekkürlerini iletti.
Garajımıza hoş geldiniz diyorum. Ee, Ekonation İzmit araç yazılımları ve arıza çözümleri üzerine faaliyet göstereceğimiz garajımızın açılışına hoş geldiniz. Ee, kurumsal bir firmanın bayiliğini, İzmit bayiliğini almış bulunmaktayız. Gelen herkese teşekkür ediyorum.